Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Süper Loto tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Süper Loto'da son olarak 26 Kasım'da çıkan sayılara baktığımızda 10, 11, 35, 46, 49 ve 56 sayıları çıktı. 6 bilen çıkmadı ve toplamda 15.854.101 TL devretti. 5 bilen 14 kişi, kişi başına 23.522 TL ikramiye kazandılar. 4 bilen 922 kişi, kişi başına 555 TL. 3 bilen 21.740 kişi 28 TL. 2 bilen 209.511 kişi de 3 TL ikramiye kazandılar. Tahminlerimize geçmeden önce sizler için yenilediğim sayı analizlerine hep birlikte göz atalım. Hangi sayı kaç kez çıktı ve ne zamandır çıkmıyor? Bir sayısı 8 kez çıkmış toplamda yeni Süper Loto başladığından beri ve 14 çekiliştir gelmiyor. 2 sayısı 5 kez çıkmış toplamda ve yine 5 çekiliş olmuş gelmeyeli. 3 sayısı 5 kez çıkmış yine ve 8 çekiliştir gelmiyor. 4 sayısı yine 5 kez çıkan sayılardan ve 15 çekiliş olmuş çıkmayalı. 5 sayısı 6 kez çıkmış toplamda ve 4 çekiliştir çıkmıyor. 6 sayısı 8 kez çıkmış ve 2 çekiliş olmuş çıkmayalı. 7 sayısı yine 5 kez çıkmış ve 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 8 sayısı ise 5 kez çıkmış yine ve 26 çekiliş olmuş çıkmayalı 8 sayısı. 9 sayısı 3 kez çıkmış ve toplamda 46 çekiliş olmuş değerli arkadaşlar çıkmayalı. En son Ağustos ayında çıkmış 9 sayısı ve o zamandan beri hiç gelmiyor. 10 sayısı 11 kez çıkmış ve en sonki çekilişte çıkmış 26 Kasım'da. 10 sayısı da en çok çıkan sayılardan biri Süper Loto'da. 11 sayısı 6 kez çıkmış ve en son çıkan çekilişte çıkmış. 12 sayısı 2 kez çıkmış ve 10 çekiliş olmuş en son çıktığından beri. 13 sayısı 4 kez çıkmış ve 1 çekiliş önce çıkmış en son. 14 sayısı 7 kez çıkmış toplamda ve 5 çekiliş önce çıkmış en son.
15 sayısı 3 kez çıkmış ve en son 2 çekiliş önce çıkmış. 16 sayısı 7 kez çıkmış toplamda ve en son yine bir çekiliş önce çıkmış. 17 sayısı ise 3 kez çıkmış ve en son 33 çekiliş önce çıkmış. 17 sayısı da yine uzun zamandır gelmeyen sayılardan. 18 sayısı 3 kez çıkmış toplamda ve 4 çekiliş önce çıkmış en son. 19 sayısı 4 kez çıkmış toplamda ve 8 çekiliş önce çıkmış. 20 sayısı 7 kez çıkmış toplamda ve 6 çekiliş önce çıkmış en son. Yine devam ettiğimizde 21 sayısı 9 kez çıkmış toplamda ve 5 çekiliş önce çıkmış en son. 22 sayısı 4 kez çıkmış toplamda ve 3 çekiliştir çıkmıyor. 23 sayısı 6 kez çıkmış ve 9 çekiliş olmuş. 23 sayısı da çıkmayalı. 24 sayısı 5 kez çıkmış toplamda ve 2 çekiliştir gelmiyor. 25 sayısı ise 6 kez çıkmış ve 5 çekiliştir gelmiyor. 26 sayısı yine 5 kez çıkmış toplamda ve 13 çekiliş olmuş çıkmayalı. 27 sayısı da 3 kez çıkmış toplamda ve 33 çekiliştir. 27 sayısı da gelmiyor. Bayağı uzun zamandır gelmeyen sayılardan. 28 sayısı 4 kez çıkmış toplamda ve 4 çekiliştir çıkmıyor. 29 sayısı 6 kez çıkmış ve 3 çekiliştir gelmiyor. 30 sayısı 4 kez çıkmış ve 14 çekiliştir gelmiyor 30'da. 31 sayısı 7 kez çıkmış ve 13 çekiliştir gelmiyor 31'de. 32 sayısı 3 kez çıkmış ve 37 çekiliştir gelmiyor 32'de, uzun zamandır çıkmayan yine sayılardan. 33 sayısı 6 kez çıkmış ve 12 çekiliştir çıkmıyor. 34 sayısı yeni dönem Süper Loto başladığından beri, yani Ağustos ayından beri hiç çıkmadı değerli arkadaşlar 34. 35 sayısı 6 kez çıkmış toplamda ve en sonki çekilişte çıkmış. 36 sayısı 5 kez çıkmış ve en son bir çekiliş önce çıkmış. 37 sayısı 10 kez çıkmış toplamda ve 2 çekiliş önce çıkmış. 37 yine en çok çıkan sayılardan. 38 sayısı 7 kez çıkmış ve 1 çekiliş önce çıkmış en son. 39 sayısı 4 kez çıkmış ve 8 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40 sayısı da 7 kez çıkmış ve 9 çekiliştir 40 sayısı da gelmiyor.
41 sayısı 4 kez çıkmış yine ve 6 çekiliştir çıkmıyor. 42 sayısı 7 kez çıkmış toplamda ve 6 çekiliştir çıkmıyor. 43 sayısı 4 kez çıkmış ve 1 çekiliş olmuş çıkmayalı. 44 sayısı 5 kez çıkmış ve 2 çekiliştir çıkmıyor. 45 sayısı yine 2 kez çıkmış toplamda ve 30 çekiliş olmuş çıkmayalı. 45 de yine gelmeyen sayılardan. 46 sayısı 5 kez çıkmış toplamda ve en sonki çekilişte çıkmış. 47 sayısı 6 kez çıkmış ve 8 çekiliş olmuş çıkmayalı. 48 sayısı yine 8 kez çıkmış ve bir çekiliş önce çıkmış en son. 49 sayısı 4 kez çıkmış toplamda ve en sonki yapılan çekilişte çıkmış 49'da. 50 sayısı 5 kez çıkmış toplamda ve 13 çekiliştir gelmiyor 50 sayısı. 51 sayısı ise 5 kez çıkmış toplamda ve 4 çekiliştir çıkmıyor. 52 sayısı yine 4 kez çıkmış ve 14 çekiliştir gelmiyor. 53 sayısı 6 kez çıkmış toplamda ve 8 çekiliş olmuş gelmeyeli. 54 sayısı yine 6 kez çıkmış toplamda ve 3 çekiliştir gelmiyor. 55 sayısı yine 2 kez çıkmış toplamda ve 3 çekiliştir gelmiyor. 56 sayısı yine 3 kez çıkmış ve en sonki çekilişte çıkmış. 57 sayısı 1 kez çıkmış ve 20 çekiliştir gelmiyor. 57'de pek çıkmayan, hatta hiç çıkmayan sayılardan bir defa çıkmış toplamda. 58 sayısı 5 kez çıkmış ve 6 çekiliştir çıkmıyor. 59 sayısı 2 kez çıkmış ve 18 çekiliştir gelmiyor. 60 sayısı da 4 kez çıkmış ve 6 çekiliştir gelmiyor değerli arkadaşlar. Bu istatistiklerden sonra sizler için seçtiğim, gelmesini beklediğim sayıları hep birlikte göz atalım. Arkadaşlar tahminlerimize geçmeden önce bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz 10 numara tahminler birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Buradan elimizden geldiğince yazmış olduğunuz mesajlara cevap vermeye çalışıyorum.
29 Kasım Pazar Süper Loto tahminlerim benim bu şekilde olacak. Tahminlerimi verdikten sonra ayrıca sizler için hazırlamış olduğum örnek kuponlarımı göstereceğim sizlere. Birler basamağından gelmesi muhtemel sayılar 2, 3, 5 ve 7. Diğer beklediğim sayılar 14, 19 ve 20. 21, 23 ve 25. 31, 39, 40. 41, 42 ve 47. 51, 53, 58 ve 60. Toplamda 20 tane sayı önerdim sizlere değerli arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğum kuponlarıma bir göz atalım. Süper Loto'da hazırladığım kuponlara baktığımızda birinci kuponum 3, 23, 31, 42, 51 ve 60. Birinci kuponum bu şekilde. İkinci kuponum 2, 14, 21, 39, 40 ve 58. Üçüncü kuponum 5, 19, 20, 25, 40 ve 47. Dördüncü kuponum 7, 20, 21, 39, 41 ve 53. Beşinci ve son kuponum ise 14, 19, 39, 41, 42 ve 58 şeklinde. Sizler de isterseniz bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Kupon oluşturmanın tamamen şans işi olduğunu unutmayınız. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz bize destek olup abone olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.